Tamam başlayın. Yere, yere atıyoruz. Hangi renk o? Hangi renk atıyorsun sen şu an?
Ya mavi.
Bu tarafta.
Mavi.
Mavi.
Mavi mi?
Mavi renk, evet. Neydi mavinin İngilizcesi? Yusuf Kerim bana da kulak ver arada.
Ya. Bunu patlat.
Tamam patlat hadi.
Senin yer yıkanacak.
Yere atıyoruz. Patlamayanı alın bir daha atın.
Hani yıkamadı. Senin yer yıkanacak.
Esi patlamadı.
Elimde patladı.
Al onu bir daha at. Yusuf Kerim ne renk o? Elindeki ne renk?
Kaçtı.
Anneciğim o patlayanı hemen at. O patlayanı al. Al ha, ne renkti o Yusuf Kerim? Ne renk o? Turuncu, evet. Yere, yere. <laughs> Yavaş.
Kazandım.
Yusuf Kerim, Esile'ye biraz daha dikkat et, tamam mı?
Peki Anneanne.
Küçük çünkü. Esile'cim hani yere atıyorduk? Esile hani yere atıyorduk? Bir bir at. Yusuf Kerim, anneciğim kardeşine doğru değil, yere.
Kaçtı.
Kaçtı. Yere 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 yere. Heh.
Tutamadım. Kaçtı.
Esile'cim sen niye atamıyorsun? Cama at, cama doğru at bakalım, cama doğru patlayacak mı?
Aha kaçtı.
Bak abi çakal duvara atıyor. Bak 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 bak. Esile duvara at sen de. Duvara attın patlıyor. Bak abi duvara atıyor, patlıyor. Heh. Sen niye patlatamıyorsun? <laughs> Hayret bir şey.
Ben bir patlayacağım.
Patladı. Yusuf Kerim yavaş, sakin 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 sırayla. Esile aşağı düştü. Bakalım bakalım nereye gitti? Bir dakika bir dakika bakalım nereye gitti?
Bakayım. Anne.
Bilmiyorum kimin kafasına geldiyse. Ay inşallah kimseye gelmemiştir. Esile dikkat et cama.
Seni ıslatacaksın. Gelsin.
Esile cama dikkat et.
Hayır. Hayır ben sana.
Sakin sakin.
Sen sıkacaksın.
Bak daha var, iki tane daha düştü o tarafa bir yere. Bak orada var, çiçeğin yanında var orada.
Nerede?
Gördün mü? Esile senin de havuzun arkasına düştü. Havuzun arka tarafına düştü.
Nerede?
O arka tarafa düştü bak. Yusuf Kerim, hani kardeşini atmıyordun anneciğim?
Sakın. Hayır. Gelmedi.
Gelmedi, evet. Ver abine ver onu, onu abine ver. Tamam. İkisi de pembe, fark etmez. Esile'cim çok yakından atıyorsun. O yüzden patlatamıyorsun. Acık uzaktan at. Yusuf Kerim.
Sanırım. Başka var mı?
<laughs> Aşağıya mı düştü?
Orada.
Tamam ben alırım şimdi, dur sen. Aşağıdan sesler geliyor. Yusuf Kerim bak bakalım kimin eline geçti o balon.
Nerede?
Kimin? Kimde? Patlamış mı?
Araba sesi. Kim anne? Araba sesi.
Araba sesi var. Araba mı geçmiş üstünden?
Evet. Anne, anne.
Nerede? Nerede? Nerede alalım?
Geçmiş. Şurada.
Tamam bir saniye bekle.
Atma.
Yere atıyorsunuz yere. Yusuf Kerim yere ya da duvara doğru. Esil'cim havuz düştü. Havuz bir saniye ben kaldırayım havuzu oradan. Esil'cim sen niye aynı yere kaçırıyorsun o topu, balonu?
Ya.
Evet at Esila.
Tutamadım.
Elinde patlayacak şimdi. Kızım hızlı at şunu.
Tamam, doğru. Burada yeşil de var. Yeşil de var.
Tamam al o zaman. Yeşili de al, oradaki kırmızıyı da al.
Hayır.
Aldın mı kırmızıyı? Tamam. Yeşili de alsaydın.
Doğru atıyorum.
Git al. Dur ben alayım diyordu. Tamam birini abine ver. Bir tane daha varmış orada Esile, yeşil var dedi abin.
Ya.
Nereye gitti?
Kaybetti.
Kaybettin. Alta mı kaçtı?
Olmadı.
Tüh ya, alalım dur.
Ben...
Duvara doğru. At Esila.
Tamam çok sert ya.